Bak etin kilosunu ben 50 liraya düşürecek olan adam benim. Peynirin kilosunu 50 liraya düşürecek olan adam benim. Anladın mı? Düşürebilirim. O tahsil bende mevcut. Buradan Cumhurbaşkanıma söylüyorum. Cumhurbaşkanım, bak buradan varan dilekçeyi oradan buradan oradan şeye gönderiyorsunuz siz. Neydi onun adı? Tarım Bakanlığı'na. Tarım Bakanlığı'nın Mersin'e ile gönderiyor. İl Erdemli ilçesine gönderiyor. Burada hallediyorlar Cumhurbaşkanım. Burada tamamlıyorlar. Neden? Boş ver ya. Ben nasıl olsa maaşımı alıyorum ya diyor adam. Adamın ardından geçiyor yazı. Anladın mı? Buradan Cumhurbaşkanıma selam söylüyorum. İnşallah ülke iyiye gider. Ben doğa ve kimya sanayi mühendisi olarak etin kilosunu 50 liraya düşüreceğim diyorum ve düşürebilirim. Fakat vatandaşların aklı ermeyince anlayamadılar. Selamlar. Bu kadar konuşurum. Hangisi kazanırsa kazansın. Boş ver. Kazanacak birisi ama hangisi kazansa kazananların hepsi de aynı olacak. Yani kusura bakma ha. Kusura bakma. Anladın mı? Hayvancılığı bilmeyen adamları hayvanın başına geçiriyorlar. Beni geçirsinler beni. Ben buradayım. Ben buradayım burada. Cumhurbaşkanımıza selam söylen, beni millet beni takip etsin. Devletimiz devlet olarak iyi yapabilir. Fakat deminden beri ki konuştuğum gibi içindeki o art niyetli memurlar var ya, Allah belalarını versin. Ben bu kadar konuşurum. Art niyetli memurların Allah belasını versin. Allah'larını da bulsunlar ya. Olsun ya, Allah Allah, gelen gelsin görelim. Ha, Cumhurbaşkanını kötülüyorlar ya. Ne yapacaksınız kötüleyip de? Öteğini getirdiğiniz değil mi sanki? He? Öteğini alın gelin. Ben neyi biliyorum? 80 senedir araştırıyorum. Sen biliyor musun? Neyi biliyorsun sen? He, hangini biliyorsun? Al gel öyleyse. Getir görelim. Getir görelim getir. Ha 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 ha. Taraflı konuşmayın. Tarafsız konuşun. Tarafsız. Evet tarafsız. Babamın oğlu mu? Allah Allah. Babamın oğlu mu yani? Sen savunuyorsun. Öteki birisi şöyle olsun. Hangisi gelirse aynı. Bitti. Ben o kadar konuşurum. Yeter gayrı.
Çok teşekkür ederiz.
Vatandaş gelecek aynı istenilen değiştirmeyecek daha da insanları.
Dedikleri gibi boş. Biz kendi oyumuzu kullanacağız arkadaşlar.